Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hanımefendiler, beyefendiler, canlar hoş geldiniz hepiniz. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiler üçüncü kişilerle ne yaşıyormuş? Bunun için tekrardan bir açılım yapacağız. Dün tam açılım yapıyordum. Çok sevdiğim bir şekerim beni arayınca <laughs> video yarım kaldı. <laughs> Ona da söyledim. Millet hep yorumlara yazmış. Videonun yarısı yok diye. <laughs> Aman olduğu kadar olmadığı kadar demişler. Boş verin. <laughs> Olduğu kadarıyla <laughs> çektim oraya koydum videoyu da. <laughs> Hiç çekmemektense en azından birazcık yani yarı video olması da yine iyi bir şeydir yani. Ne yapayım çünkü çok fazla özelden mesajlar geliyor. Zaten yoğunum. Bir de ısrarla lütfen diyorsunuz üçüncü kişiyi çek, üçüncü kişiyi çek. Meraktan çatlıyoruz. Ne yapıyor, ne ediyor bunlar? Kader planı değişiyor, nasıl oluyor, ne ediyorlar? Vallahi sırf sizi yani mutlu etmek için bile olsa yarım videoyu çektim koydum oraya. Yani videonun yarısı yoktu çünkü arkadaşımla lafa daldık. <laughs> Ondan sonra videonun yarısı gelmedi. <laughs> Neyse artık kısmet bugüneymiş. Bakalım şimdi aklınızdaki kişiler üçüncü kişilerle ne yapıyorlar, ne yaşıyor bunlar, ne işler çeviriyorlar. Ben pek işler çevirdiklerini zannetmiyorum. Çünkü dün gördüğüm kadarıyla yani hal ve gidişatları iyi değildi üçüncü kişilerle. Çünkü yani karmalar sürünüyorlar. Bildiğiniz sürünüyorlar. Yani felaket içinde felaketi yaşıyorlar. Çok net söyleyeyim. Yani araları hiç de iyi olduğunu ben zannetmiyorum. Ama tabii ki yine de bir açılımla bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor? Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya. Bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım şimdi aklınızdaki kişiler üçüncü kişilerle ne yapıyorlarmış bakalım şöyle. Aralarında neler oluyor bunların? Nasıl bir ilişki modeli içerisindeler? Şöyle bir bakacağız. Şimdi aklınızdaki kişinin aklında da bir tane değer verdiği bir partner gözüküyor. Eskilerden getirdiği. O eski partnere hala takılı kalan bir aklınızdaki kişi var. Bu muhtemelen ya ruh eşidir ya ikiz alevidir. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben hala diyor gönlümdeki kralıma veya kraliçeme takılı kaldım. Üçüncü kişiyle istesem bile dikiş tutturamıyorum. İlahi adalet devrede. Yani üçüncü kişiye karşı arkasını dönüp giden bir aklınızdaki kişi var. Yani gelmeleri, gitmeleri, gülmeleri, gezip tozup eğlenmeleri tamamıyla bir tiyatrodan ibaret. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle hiç de mutlu değil. Onu çok net bir şekilde söyleyeyim size.
Yani dışarıdan siz neyi görüyorsunuz, ne şekilde görüyorsunuz bilemem de. Ama aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle alakalı çok da fazla yani iyi bir hal ve gidişat içerisinde değil. Çünkü üçüncü kişiyle yani gözünün önünü göremediğinden bahsediyor aklınızdaki kişiler. O yüzden de yani aklınızdaki kişi diyor ki evet üçüncü kişi yani iyi, güzel, hoş olabilir ama diyor benim ona karşı çok da fazla duygularım yok dediği bir süreçten geçiyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiden biraz maddi manevi para da kaçırıyor. Yani bir şeylerini vermek de istemiyor bu saatten sonra. Yani tamamıyla orada uyanıklık peşinde. Yani üçüncü kişiden ne koparırsa o kar dediği bir süreçten geçiyor. Zaten üçüncü kişiye karşı çoktan kendini geriye çekmiş. Kendini geriye çekmesi sebebiyle de üçüncü kişi zaten şu anda olan biten her şeyin az çok farkında. Yani aklınızdaki kişi sevdiği tarafa doğru duygusal veya romantizm yaşadığı tarafa doğru gidip oraya doğru bir eylem ve harekete geçmeye başlamış. Üçüncü kişiden de çoktan uzaklaşıp arkasını dönen bir aklınızdaki kişi var. Aklınızdaki kişi diyor ki ben duygularımın peşinden gitmek istiyorum. Mantığın peşinden gitmek istemiyorum. Mantığın peşinden gittim, sonuç sıfır diyor. Hiç de mutlu olmamış. Yani yalnızlık içinde yalnızlık yaşamış ve aklınızdaki kişi bunun farkında. Yani üçüncü kişiye karşı diyor ki tamamıyla diyor yaptığım her şey politikadan ibaretti. Yaptığım politikalar sebebiyle diyor yani ben kendim de epey diyor zaten bir hayli yıprandım diyor ama bu yıpranmak ona aslında iyi gelmiş. Çünkü böyle kalbindeki yaralar artık iyileşmeye başlamış. Aklınızdaki kişi hani kimin doğru kimin yanlış olduğunu artık görüyor. Yani hani şapka düştü kel gözüktü derler ya, o hesap. Yani kimi istediğini kimi istemediğini çok net bir şekilde biliyor. Aklınızdaki kişi şunun farkında. Tamamıyla diyor ki yani ben burada yanıldım. Yanıldığı için de orada birazcık tabii ki kaplumbağa hızıyla ilerlemiş. Çünkü bir anda neye uğradığını şaşırmış. Maddi manevi kayıplar vermiş. Aklınızdaki kişi üçüncü kişinin arkasından da yalan dolan oyunlar, politikalar çevirirken bir anda ona yakalanmaya başlamış. Üçüncü kişi de olan biten her şeyin farkında. Her iki taraf da bu ilişkide mutsuz. Çok net söyleyeyim. Yani karmalar bu saatten sonra kendi başını vuracak. Dağ taş arasın, duvar arasın. Yani karmaların zaten sittin sene yüzü gülmeyecek. Şimdiye kadar gülmedi. Şimdiden sonra da güleceğini ben zannetmiyorum şahsen. Çünkü bir insan karmaysa yani ne ağlatır ne güldürür ne de öldürür. Süründürür sadece. Çok net binlerce seans yaptım. Binlerce danışmanlık yaptım. Hiçbir karmanın aklınızdaki kişiyle mutlu mesut güllük gülistanlık yaşadığına ben şahit olmadım. Ha, sizin gördüğünüz taraf onlara bakınca hani böyle sadece buzdağının hani gözüken kısmı, hani buzdağının gözüken kısmı olduğu için de aklınızdaki kişiler diyor ki ben üçüncü kişiyle mutlu değilim. Orada çok fazla sabır çalıştırdım ama üçüncü kişi de artık diyor olan biten her şeyin farkında. Bir sürü politikalar yaptım ama üçüncü kişi diyor Yani benim ona çevirdiğim bütün dolapları diyor şu anda farkına varmaya başladı. O yüzden aklınızdaki kişi biraz daha böyle uyumlu gitmek istiyor. Biraz daha böyle hani kendi özgürlüğünün peşinden gitmek istiyor. Kendi kararlarını kendi vermek istediği bir süreç var. O yüzden üçüncü kişi çoktan aklınızdaki kişiden yani vazgeçmiş. Aklınızdaki kişi diyor yani ben artık sadakatli olmak istiyorum ama sevdiğim tarafa doğru. Yani değer verdiğim, değer gördüğüm, sevdiğim ve sevildiğim tarafa doğru gitmek istiyorum diyor. Ama diyor yani benim sevdiğim taraf bu üçüncü kişi değil diyor. Başkası. Yani hala duygularının yoğun bir şekilde hissettiği tarafa doğru gitmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Üçüncü kişiyle ben çok da mutlu görmedim. Zaten üçüncü kişiyle burada tamamıyla karmik bir bedel ödemenin şu anda acısını yaşamakla meşgul. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bedel ödüyor. Kendi karmasını ödüyor. Hani nereden biliyorsunuz derseniz bakın burada karma kartı var. Yani karmik bir borçtan bahsediyor. O yüzden de aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle tamamıyla şu saatten itibaren pek de iyi şeyler yaşamıyor. Onu çok net söyleyeyim. Orada ödenmesi gereken bir bedel varmış. Her iki taraf da bu bedeli ödemekle meşgul. Yani ne aklınızdaki kişi ne de üçüncü kişi burada mutlu değil. Zaten aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor kozmik bağda oldum. Kendi ruh eşime, kendi ikiz alevime doğru gitmek istiyorum dediği bir süreç var. Kendi ruh eşine doğru iyice, iyiden iyiye hani çekilmiş, iyiden iyiye o tarafa doğru gitmek istiyor. Manevi aşka gelmiş. Zaten üçüncü kişinin yanında maddi manevi sıkıntılar ve sorunlar var. O yüzden öfkeli kendi kendine. Yani diyor ki hani çok fazla yanlışlar yaptım ama diyor artık bu yanlışları reddediyorum, direnmek istemiyorum. Aklınızdaki kişi de, aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi de ikisi de birbirine karşı tamamıyla bir karmik döngüden ibaretler. Yani her iki taraf da orada acı çekiyor, her iki taraf da orada çok mutsuz. Yani ben bunu zaten dün de farkına vardım. Bugün de net bir şekilde söyleyeyim. Karmalar artık bittiler gittiler. Ha son kalanlar da onlar da hani nasıl diyeyim böyle elenir elenir elekten geçer ya hani bir şeyler böyle. Hani mesela onu elersiniz ya böyle elersiniz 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 artık sonu kalır. Onu da şöyle bir çırparsınız böyle bir sallarsınız. Hani son demleri son karmik şeyler de bitiyor artık. Bu saatten sonra zaten hani bu yıl bittikten sonra bir daha hayatımızda böyle karmik partnerlerle uğraşmayacağız. Bu sene sondu zaten bu karmalar için. Karmaların ölüm senesiydi. Çünkü belirli döngüler vardır kader planında. Hani her kulun, her insanoğlunun 9'ar yıllık bir kader planı, kader döngüsü vardır. Mesela birinci döngü, ikinci döngü, üçüncü döngü, beşinci döngü, altıncı döngü, 7, 8, 9 diye 9. döngüye kadar böyle giden bir döngü vardır. Onlar tabii ki matematik hesaplamalarla hesaplanabilen döngülerdir.
O yüzden yani burada aklınızdaki kişiyle hani aklınızdaki kişinin hayatındaki o üçüncü karmik partner maalesef tamamıyla bir karmadan ibaret. Her ikisi de birbirinden uzaklaşmış, birbirine karşı ego çatışmaları yaşıyor, kavgalar var, direniyorlar. Yani aile de olsalar, her ne de olursalar olsunlar, aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle tamamıyla acı çekiyor. Orada yani aklınızdaki kişi diyor ki ben kendi kaderimdeki ruh eşimle bir olmak istiyorum. Üçüncü karmik partner benim umurumda bile değil, ben onu reddediyorum dediği bir süreç var. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi reddetmiş. Çok net. Bir devam bakalım şöyle. Beni araştırdığını, merak ettiğini biliyorum, hissediyorum diyor. Sürekli seni kendi içimde affetmekten yoruldum diyor. Bakın aklınızdaki kişi diyor ki senin diyor beni araştırdığını, merak ettiğini biliyorum, hissediyorum. Üçüncü kişi de diyor ki sürekli seni kendi içimde affetmekten yoruldum artık diyor. Her iki taraf da yorulmuş, bitirmiş artık. Yanlış düşünebilirim, yanlış anlayabilirim ama yanlış hissedemem diyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı diyor ki benim duygularım sana karşı sıfır. Ben sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Ben diyor kendi kozmik bağımdaki kendi ruh eşime doğru, kendi ikiz alevime doğru o tarafa doğru artık gitmek istiyorum. O tarafta diyor doğru şeylerin olduğunu ama senin yanlış taraf olduğunu biliyorum dediği bir süreç var. Üçüncü kişi diyor ki seni hayatımda yaşam alanında istemiyorum, bana iyi gelmiyorsun. Bu üçüncü kişinin lafı. Aranıza giren o üçüncü karmik partner var ya. O diyor ki artık aklınızdaki kişiye seni hayatımda istemiyorum, yaşam alanımda da istemiyorum, bana iyi gelmiyorsun. Yani ikisi de birbirinden bıkmışlar. Şunu unutmayın, bir ilişkide karmik bir olay yaşanıyorsa orada her iki tarafın da ödemesi gereken bir bedel vardır. Ama kader planı o ikisine de o iki bedeli ödetmeden rahat bırakmaz. Her ikisinin de yani burada tamam kurunun yanında yaş da yanıyor, sizler de yanıyorsunuz ama demek ki sizin orada almanız gereken dersler var. Yoksa tutup da böylesi olaylara, sınavların içerisinde küt diye düşmezsiniz. Almanız gereken ders her neyse onu alıp önünüze bakın. Aklınızdaki kişiler gelsin gelmesin bu sizi ilgilendirmez. Çünkü o onların kendi yaşam planında ödemeleri gereken bir bedel. Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi hiç de mutlu mesut değiller. Tamamıyla ikisi de birbirinin sınavı, ikisi de birbirinin hayatını altını üstüne getirmekle meşgul. İkisi de birbirinden soğumuş, ego çatışmaları var. Aklınızdaki kişi diyor ki araftayım, ne kalabiliyorum, ne gidebiliyorum, hangi yoldayım ben de bilmiyorum diyor. Üçüncü kişi de diyor ki yanıyorsak bir gün sönmek için yanıyoruz, umut daima var, vazgeçme diyor. Yani aslında şöyle bunu <laughs> umut daima var diyor da yani aslında umudunun olmadığını bile bile söylüyor. Yani burada acaba belki bir şeyler düzelir mi? Bunca yılın üstüne işte bu ilişki bitmese mi falan filan. Bazen üçüncü kişinin de gitgelleri oluyor. Ama ne kadar da gitgelleri olsa da üçüncü kişi şunun çok net bir şekilde farkında ki aklınızdaki kişi Üçüncü kişiyi istemiyor. Üçüncü kişi de aklınızdaki kişiyi istemiyor. Mecburiyetten burada bir hani bir nasıl diyeyim bağımlılık kalmış böyle ikisi de birbirine karşı. Bağımlılık çalıştırıyorlar. Başka bir şey yok yani burada. Yani üçüncü kişi aklınızdaki kişiye karşı böyle bir hala bağımlılık çalıştırıyor ama aklınızdaki kişi üçüncü kişiden çoktan soğumuş. Yani bir hayli aradan o köprünün altından çok sular akmış. Aklınızdaki kişi bunun farkında. Yani diyor yanlış düşünebilirim, yanlış hissedebilirim ama diyor yanlış herhalde anlayamam bu kadar da. Çünkü sen diyor bana iyi gelmiyorsun. Seninle kendimi iyi hissetmiyorum. Maddi manevi sorun yaşıyorum diyor. Üçüncü kişiyi seçmiş gitmiş ama o orada gözünün önünde perde var. Yani orada ödemesi gereken bir bedel varmış. O bedeli ödemek için oraya doğru zaten çağrılmış. Çünkü şunu unutmayın, aklınızdaki kişiler olsun, siz olun veya üçüncü karmik partnerler olsun. Yani herkesin ödemesi gereken bir bedel varsa eğer, orada o bedeller ödenmeden kavuşma yaşanmaz. Hızlı kavuşma istiyorsanız ilişki şifası seansı almalısınız. İlişki şifasında ben zaten sizdeki o sorunları tek tek çalışıyorum. Ne var ne yoksa hepsini yani çözüm üretip hepsini yani neyin nereden kaynaklandığını bulup orayı hemen tamir edebiliyoruz. Gerisi tabii ki sizin kendi ilahi kader sisteminize, ilahi planlarınıza bağlı olan süreçler. Ama en azından şunu biliyorsunuz. Hani ben üstüme düşeni yaptım diyorsunuz. Gerisi takdir ilahi. O saatten sonra arkanıza yaslanıp seyredebilirsiniz. Ama ilişki şifası yapmadan armut piş ağzıma düş derseniz yani bir arpa boyu yol gidemezsiniz. 100 yaşınıza da gelseniz o kısır döngü bitmez. Aklınızdaki kişiyle bir türlü kavuşamazsınız. Bir türlü de gülemezsiniz bu hayatta. Bir türlü yüzünüz gülmez. Ben binlerce seans veriyorum. Binlerce yani ilişki danışmanlığı seansları yaptım. Binlerce yani çalışmalar yaptım. Yani burada gördüğüm tek şey, o kadar umutsuz vakalar bile kavuştuysa, yani ben şu saatten sonra hep söylüyorum, yani kimseye olur olmaz diyemiyorum. Kesinlikle aa bundan umut olmaz, bundan işte hiçbir halt olmaz diyemem. Çünkü o ilişki şifasından sonra enerjisel boyutta olaylar değişmeye başlıyor. Hani ben size çalıştıkça, sizler şifalandıkça, geçmişteki o yaralarınız sarıldıkça, o karmalarınız şifalandırıldıkça zaten olaylar kendiliğinden bir çözüme doğru ilerlemeye başlıyor. Yani o süreçten sonra hani danışanlarım da ben de bir sürü mucizevi olaylara şahit oluyoruz. Sonra diyoruz vay be, yani diyoruz Mevlam sen nelere kadirsin böyle. Yani yapar, Yaradan yapar. Sen üstüne düşeni yaparsan Yaradan hayli hayli yardım eder. Kısa sürede de kavuşursun. Her şey de yoluna girer. Yani o yüzden hiç üzülmeyin. Bir insan olmuş olmamış. Yani çok datın. Canı isterse gelsin sizin hayatınıza. Canı istemezse gitsin.
Ya burada önemli olan sizin maddi manevi kendi ayaklarınızın üzerinde durabiliyor olmanız. Hayatınızın merkezine kendinizi almanız. Yani hayatınızın merkezine siz olmanız gerekiyor. Hani biri gelmiş gitmiş, sizi terk etmiş, sizinle olmuş. Hiç sizi bağlamasın. Her şeyin bedeli var. O bedeli ödetirsiniz. O da alması gereken ders neyse alır. Yolunuza o şekilde ilerlersiniz. Ama geçmişteki o yaralar sarılmadığı müddetçe, hala kan kaybetmeye devam ettiği müddetçe aklınızdaki kişilerle kavuşmayı unutun siz. Yani büyücülerden, hacılardan, hocalardan gidelim, ilişki şifası çalışması alalım. Yani o da boş. Çok net söyleyeyim. Bir iki danışanımdan öyle şeyler duydum, şok oldum. Yani biz ilişki şifası yaptırmaya hocaya gittik. Ne yaptınız? Muska yaptırdık. İyi halt ettiniz diyorum. Çok iyi halt etmişsiniz. Yani ben hiçbir hocanın, hacının, böyle hiçbir büyücünün, medyumun ilişkiyi şifalandırdığını duymadım bugüne kadar. Yani gidip gidip böyle yalan yanlış saçma sapan şeylerden medet umuyorsunuz. Ondan sonra her şeyi yüzünüze gözünüze bulaştırdıktan sonra diyorsunuz ki Cansel Hanım o kadar insana para kaptırdık. Son çaremiz sizsiniz. Yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş. Ondan sonra da mesela hani seans zamanı geliyor, sabır edemiyor. Ben de parasını iade ediyorum sabırsız olduğu için. Çoğuna parasını iade etmişliğim vardır. Çünkü sabırsız insanlarla uğraşamam. Yani şimdiye kadar diyorum aklın neredeydi? Yani yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş, her şeyi berbat etmiş. Ondan sonra bana geliyor ya ne zaman seans alabilirim, ne zaman yapabilirim? Yani bu kadar hızla zaten hiçbir seans alamazsınız benden, onu söyleyeyim. Sevginin, saygının, sabrın olmadığı yerde ben asla seans yapmam. Yatırdığınız ücreti de yani size geri iade ederim. O yüzden burada önemli olan sevgi, saygıdır. Hani siz niye bu kadar sabırsızsınız? Sizler de öylesiniz. Mesela yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. Her şey bir anda böyle berbat oldu veya ayrıldınız veya artık bir şeyler bitme noktasına geldi. O saatten sonra yumurta artık kapının ağzına gelmiş, dayanmış. Ondan sonra diyorsunuz ki ya medet, ya medet, ya medet. Tamam medet de şimdiye kadar aklın neredeydi? Şimdiye kadar neyi bekledin? Bir an evvel erkenden yapılması gereken neyse yapın. Hani gidecekse gitsin, gelecekse gelsin. En azından mesela hayatınıza yeni gelecek insanların önünü kesmezsiniz. Benim bir sürü danışanım var yoksa yani hepsiyle konuşuyorum, görüşüyorum. Bazıları gerçekten çok sabırlı, çok sevgili, saygılı. Bazıları anormal derecede sabırsız, anormal derecede çok tuhaf, garip insanlar. Bilmiyorum yani çeşit çeşit insanlar var ki insanlarla uğraşmak çok değişik bir şey. Ben de yani seanslarda tanışa tanışa görüyorum. Çok ilginç ama o kafayla yani bir arpa boyu yol gidemezsiniz. Ne maddi ne manevi. Hayatınızda hep yükseldim dediğiniz yerde bir kısır döngü yaşarsınız. Olmaz. Bir şeyi zamanda yapmanız gerekiyor. İş işten geçtikten sonra bir şeyleri acele ettirmenin, bir şeyleri hadi hadi olsun olsun demenin hiçbir faydası olmaz. Çok net söyleyeyim.
Her şey zamanında gerek. Sizler de mesela zamanında ilişki şifa çalışmalarınızı yapın. İlişkinizi şifalandırın. Hani bunu bir kere yaparsınız, ondan sonra herkes kendi yoluna gider. Her dakika her dakika ilişki şifası yapılmaz, onu söyleyeyim. Yani kim size ne söylüyor bilemem de ben kendi yaptığım ilişki seansımı, ilişki şifalandırma seansımı 5 saatte yapıyorum. Ondan sonra herkes kendi yoluna, siz yolunuza, ben yoluma. Yani bu böyledir. 2 2 daha 4'tür. Hani karşı taraf ya gider ya gelir o saatten sonra. Ama yani sizi böyle parmağında oynatmaz. Boşu boşuna da hani zamanınız gitmez. Şimdi ben burada da aklınızdaki kişiye baktığım zaman üçüncü kişiyle ne yapıyor dediğimde, yani şunu açık açık söyle. Ben artık bütünleşmek istiyorum. Ben artık tamamlanmak istiyorum. Ben artık mutlu olmak istiyorum. Ben artık şu zincirlerimi kırmak istiyorum dediği bir süreçten geçiyor aklınızdaki kişi. Hani üçüncü kişiyle zaten tükenmiş, beyni yanmış, azıcık aklı, bir gram aklı varmış. O da yani üçüncü kişiyle yaşadığı olaylarda zaten tükenmiş, heba olmuş gitmiş. Yani şu anda akılsız akılsız geziyor öyle. Ne yapıyor derseniz aklınızdaki kişi canı yanıyor. Kafası böyle karman çorman, beyni yanmış sizinkinin. Bakın olan azıcık aklı da gitmiş zaten. Aklınızdaki kişi şu anda bu modda. Hani diyorsunuz ya aklımdaki kişi üçüncü kişiyle çok mutlu, şöyle böyle. Ben burada mutlu olan bir insan görmüyorum. Ha, sizler ne görüyorsunuz bilemem de hani görmekle bakmak arasında da fark vardır, onu söyleyeyim. Hani demişler gördüğünün yarısına duyduğunun hiçbirine inanma demişler. Yani gördüğünüzün yarısına inanın, duyduklarınızın hiçbirine inanmayın. Yani gerçek zaten bir tanedir. O da er ya da geç kendini belli eder. Yani gerçeklerin en sonu ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Aslında güzel bir huy. Şimdi burada da aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor üçüncü kişiyle kendimi çok ağır yüklerin altına girmiş gibi hissediyorum. Çok fazla diyor mutlu olamadım. Üçüncü kişiyle diyor hani umdum dağlara diyor karlar yağdı. Rezil rüsva olmuş. Artık başarmak istiyor. Üçüncü kişiye karşı çok cimri. Zaten kaynak da diyor ki senin canını bilinçli yaktım üçüncü kişiyle, aklın başına gelsin artık ustalaş, neyin ne olduğunu öğren diye diyor. Yani aklınızdaki kişi gelmiyorsa, hani bir şey oluyorsa bir hayır, olmuyorsa bin hayır vardır diyorlar ya. Yani olmaması daha hayırlı olmuş. Niye? Çünkü bu insan yana yana pişmiş. Şimdi diyor ki hamdum piştim elhamdülillah diyor. Yani çok acılar çekmiş, çok üzülmüş, çok yıkılmış, çok yalnızlık çekmiş. O da şimdi birilerinden akıl alıyor, değişiyor, dönüşüyor, cesarete gelmiş, artık sıradan bir ilişki istiyor. Bakın, sıradan bir ilişki istiyor aklınızdaki kişi. Yani burada çok hayal dünyasına dolandığını kendisi de farkına varmış. Artık bir bolluk, bereket, mutluluk, huzur istiyor kendi hayatında. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle de hiç mutlu değil. Onlar en sonu yıkılırlar. Yıkılmışlar zaten çoğu da. Yarısı burada yıkılmış bir vaziyette gördüm. Bir de Rumi'den bir kelime alalım. Değneklerin içi olanı, kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir dedi.
Yani aklınızdaki kişi mutlu olmak istiyor. Mutlu olmak için de elinden gelen tüm her şeyi ardına koymayacağını söylüyor. Bir de baş rahibe geldi. Sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir dedi. Yani sizler de aklınızdaki kişiye hani bu kadar suç buluyorsunuz da yani birazcık önce iğneyi kendinize batırın, sonra çuvaldızı karşı tarafa. Yani aklınızdaki kişiler kafanıza silah dayamadı, onları bu kadar bekleyin, onlara bu kadar taviz verin diye siz kendi ellerinizle yaptığınız ne yaptıysanız. O yüzden aklınızdaki kişiye kızacağınızı oturup kendi kendinize kızın. Yani ben nerede yanlış yaptım, niye bu konuma düştüm diye birazcık içsel hesaplaşmalarınızı yapmanız şart bu süreçte. Çünkü aklınızdaki kişi cesarete gelmiş, sıradan bir ilişki istiyor. Tekrardan size doğru yönünü çeviren bir aklınızdaki kişi var. Karmasıyla zaten ha bitti ha bitecek. Buradaki insan kendi karmasıyla çoktan bitmiş. O tarafa karşı cimri, sevgi, ilgi, saygı, değer hiçbir şey vermiyor. Aklınızdaki kişi hani üçüncü kişiyi adam yerine koymuyor veya kadın yerine koymuyor. Bunlar çoktan bitmişler zaten. Yani çoktan bitmişler ama uzatmalara oynamışlar. Hani sizin de üçüncü kişilerle gördüğünüz tamamıyla bir illüzyondan ibaret. Hiç kimse ayranım ekşi demez. Herhalde mutluluk pozu oynayacaklar ki kendi mutsuzlukları ortaya çıkmasın diye. Yani birazcık kafanızı çalıştıracaksınız orada. Aklınızdaki kişi üçüncü kişi de mutlu değil. Peki bunların akıbeti ne olur? Aklımızdaki kişi üçüncü kişiyle en sonunda ne yaşar? Değneklerin sultanı verdi. Ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir. Yani ne olacak biliyor musunuz bu ikisinin sonu? İkisi de bu ilişkide kendi özlerini farkına varacak. Ne istediklerini ve ne istemediklerini çok iyi öğrenmiş olacaklar. Yani ağlayanın balının da gülene yar olmadığını öğrenmiş olacaklar. Kendi özlerini farkına geldikleri için artık ikisi de birbirini istemeyecekler bu ilişkide. İkisi de yollarına bambaşka insanlarla devam edecek. Yani zaten burada ikisi de karar almış. İkisi de çok kararlı gördüm ben. Hem aklınızdaki kişi hem de üçüncü kişi, aranıza giren üçüncü karmik partner. İkisinin de hayatında başka erkekler, başka kadınlar var. Yani aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi çoktan bitmişler. Hayatına başka erkekleri veya başka kadınları da almışlar. Ama biraz uzatmalara oynamışlar. Biraz ilişki yavaşlamış. Neden yavaşlamış derseniz. Çünkü birazcık inat etmişler. Hani inada bindirmiş ikisi de olayları. O demiş ki sen benden vazgeçemezsin. O demiş ki sen de benden vazgeçemezsin. Yani bir inatlaşmanın uğruna ikisi de bir uzatmalara oynamış. Kaplumbağa hızıyla yavaş yavaş ilerlemiş şimdiye kadar. Ama yani sistem de diyor ki ben bu karmaları bitireceğim. Karmaların hiçbir şansı yok. Yani biraz daha sürünmek isterseniz hodri meydan sürünebilirsiniz diyor ama aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin geleceğini ben çoktan bitmiş olarak gördüm. Yine şuradan bir enerji olarak bakalım.
Şefkatli bağlantılar verdi. Fırtına verdi, değer kapısı verdi. Yani şöyle bir şey var. Her iki taraf da bu ilişkinin sonunda kendi değerinin farkına varacaklar. Daha şefkatli onlara yaklaşan partnerlere doğru ilerleyecekler. Aralarında bir fırtına var zaten, aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin, yani aklınızdaki kişinin hayatındaki o diğer partnerin arasına fırtına girmiş. Ayrılık rüzgarları esiyor orada çoktan, ikisi de birbirine sırt dönmüş. Yani her ikisi de kendi değerinin farkında. Yani bu ilişki çok sürmez. Yani yakın bir süreçte zaten onlar bitmek üzereler. O bittiğin haberi de size gelir. Ele kulağındadır. Yani aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle çoktan arası şu anda bitmiş. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepimize şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.